Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize hoş geldin. Günaydın. Günaydın diyorum çünkü saat şu an 10. Biraz evde oyalandım. Videomu falan düzenlemiştim. Bundan bir önceki video. <laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Acayip bir karışıklık oldu. Nasıl böyle bir karışıklık yaptım anlamadım. Akşam yatıyorum böyle, tamam mı? <laughs> Sabah yani uyurken böyle aklıma bir şey düştü ya. Ben çünkü iki videoyu aynı gün düzenleyip attım. Ama sadece birini paylaştım. Birini işte başlığını falan, resmini falan yapmamıştım. Şimdi hangi video hangi video olduğunu biliyorum ama içeriğine bakmadım. Resimleri düzenledim, attım. Başlık da yaptım. Sabahleyin kalktım böyle. Savaş dedim, ben ne yaptım biliyor musun dedim. Ne yaptın dedi. Ne oldu dedi. Sabahın körü saat 6-7 arası. Dedim ben videoları karıştırdım. Başlıklar hepsi karman çorman oldu. Nasıl yani? Dedim inşaat videosuyla şeyin videosunu karıştırdım. Züccaciyenin videosunu, başlıklar. Hepsini bir araya koymuşum. Vallahi <laughs> özür dilerim. Tekrar sizi yani böyle olmadı vallahi. <laughs> Ne diyeceğim de bilemiyorum. Kendi halime ancak gülebiliyorum. Bu kadar. Daha size anlatsam yemin ederim gülme krizlerine girersiniz. Onu da artık evde mi anlatırım, burada mı anlatırım bilemeyeceğim. Orada nasıl duruyorum bilmiyorum ama acayip kendimi yorgun, bitkin, halsiz hissediyorum. Diyeceksiniz ki Dilek, Türkiye sana yarıyor, sen gelme. <laughs> Ama çocuklarım var, mecburum. Hatta takipçim biri yazmış. Ya Dilek sen gidip gidip geliyorsun, bu çocuklar ne yapıyor? <laughs> Evet arkadaşlar, bu çocuklar ne yapıyor? Ya dışarıdan hazır yiyor, ya ekmek arası yapıyor, ya da makarna yapıyor. Herhangi bir şeyler yapıp karınlarını bir şekilde doyuruyorlar. Kimse bize aç kalmaz. Çamaşıra gelince zaten hepsinin fazlasıyla kıyafeti var.
Nasılsa gideceğim günü biliyordum. Hani kaç gününe gideceğimi bildiğim için ona göre de bir hazırlık yaptım tabii ki. Bütün çamaşırları yıkadım, iş çamaşırlarını, pijamalarını, ne bileyim, bütün iş kıyafetlerini, her şeyi yıkadım. Gidene kadar hepsini kuruttum, yerleştirdim yerli yerince. Onların yaptığı sadece idareli giyinmekti. Yani bir kıyafeti bir gün belki fazla giyecek ama gerek kalmıyor çünkü zaten çalıştıkları için iş kıyafetleri var. Yani bütün gün iş kıyafet giyip akşamüstü de zaten pijamayla dolaşıyorlar. O yüzden çok fazla bir sıkıntı olmadı. Yani fazla bir çamaşır da çıkmamış. Bir haftada bir sele, bir sele çamaşır anca çıkmış. Öyle diyeyim. Hiçbir sıkıntı olmamış. Eve geldim. Ev dağınık mıydı? Evet. Azıcık dağınıktı. O da şu şekilde dağınıktı. Aslında dağınık değilmiş de o gün ben geleceğim gün Osman kuşları bırakmış. O da uyuyakalmış. Kuşlar da sağ olsun her yere halletmiş. Yani o dağınıklıktı. Başka öyle pek bir dağınıklık göremedim. Evin her zamanki <laughs> haliydi. Son dönem evi bayağı bir saldım. Şu şekilde saldım arkadaşlar. Sürekli evde durmadığımdan dolayı iş biraz aldı başını gitti. Şu bir haftayı daha atlatayım. Allah izin verirse ondan sonra şöyle güzel bir oda oda dip bucak temizlik yapılacak. Zaten Kürşat'la Berat'ın odası inşaata girecek. Yani inşaata dediğim duvar kağıdı, badana boya, laminat falan her şey yeni yapılacak. Sizle önce ve sonra yaparız artık. Çocuk odasını birlikte hatta yaparız. Bakalım. Türkiye'den çünkü baza sipariş verdik. İstikbal'den olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Evet. Bazalar gelecek Türkiye'den. 3 hafta falan tahminen sürebilir diye düşünüyorum. Hadi bir ay olsun. Benim için daha iyi. Yerde döşekte yatsınlar. Yarın şey arayacağım. Konteynercıları arayacağım. Yani çöpçüleri, eski eşyaları alıyorlar ya hani atıyorlar. Ona senede birkaç kere hakkımız var. Onu arayacağım. İşte çocukların yatağını, dolabını, hepsini çöpe basacağım. Çünkü dolaplar gerçekten artık iyice o kadar esnedi ki anlatamam. Eğri gibi bir şey yani. Kapaklarını belki değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Bakacağım içlerine. Ikea'nın eski kapaklarıyla şimdiki kapakların menteşeleri de değiştiği için bilmiyorum olacak mı? Yeni elbise dolabı alacağım çocuk odasına. Çift taraflı yapacağım dolapları. Bir tarafı ince, bir tarafı derin düşünüyorum. Bir plan proje çizdiğimde Ikea'da size nasıl yaptığımı gösteririm.
Aynen. Yatakları da 90 santim değil. Şu ankiler Ikea'nın 10 senedir kullanıyorlar. 90'a 2 metre ama Türkiye'de maalesef 90 santim aldığım zaman da boyu da 1.90 oluyor. Ona arkadaşlar Türkiye'de yatak alacaksanız dikkat etmeniz lazım. O yüzden 1 metre aldım. Yani ama şartım vardı. <laughs> Şartım yatakları bir daha sağa sola çekemeyeceğim için altlarının yüksek olması. Yani bir robot süpürge bıraktığımda ya da bir mop çektiğimde kolaylık olsun diye. Gene bir ortaya doğru hafiften çekerim. Hani arka kıyılarını falan alabilirim diye düşünüyorum. Öyle yani, inşallah bunların hepsi de uygulanacak. <laughs> Çok korkuyorum inşaattan, artık gözüm korkmuş. Mobilya kurmaktan da. Ama yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. O çocuk odasının yapılması lazım. Gerçekten çocuklar arkadaşlar büyüdü, ağırlaştı. Mesela Berat'ın yapısı Kürşat'a bakarak farklı. Döşekler ince, iyi değil. Kaç senedir onlarda yatıyorlar. Hani hak ettiler. Öyle diyeyim. Bir şekilde işin içinden çıkacağız. Ondan sonra bir fazlalık evde ne var? Şöyle bir detoks yapmam lazım. Çok fazlalık var. Kıyafeti artık bir kenara koyuyorum. Çocukların da fazla kıyafeti var. Mesela Berat kilo aldığından dolayı çok, Berat eskiden çok çok aşırı zayıftı. Kürşat gibi falandı. O zamandan da kıyafetleri var. Onları seçeceğim. Ondan sonra geri kilo aldı. Şimdi geri verdi. Kiloluk kıyafetlerini seçeceğim biraz. Biraz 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 detoks yapacağım. Tabak çanakta da aynı şekilde. Ama diyeceksiniz ki şimdi Dilek, tabak çanak halen Türkiye'den getiriyorsun. Yani niye o zaman detoks yapıyorsun gibisine. Arkadaşlar benim yıllardır kullandığım o kadar eşyam var ki ya da kullanmadıklarımı hepsini bir şöyle bakımdan geçireceğim, elden geçireceğim yani. Bakacağım neyi çok kullanıyorum, neyi az kullanıyorum, neyi hiç kaç senedir kullanmıyorum belki. Onlara bakacağım. O şekilde. Yani bir şeyler yapacağız. Evi de bir adam akıllı dediğim gibi bir toparlamam lazım. Bunlardan zaten çoğunu birlikte yaparız. Bu arada kamera almayı düşünüyorum. Fikrinizi almak istiyorum. Alsam mı almasam mı karar veremedim. Cep telefonunda bu aralar çok fazla sıkıntı çıkıyor. Uydudan mesela hani en azından diyorum ki kamerada yaptığım zaman hemen geri silerim. Cep telefonunda şöyle bir şey. Uyduya gidiyor. Uydudan hep sildiğim videolar geri geliyor maalesef. Bu kez hafızam çabuk doluyor. Öyle bir sıkıntım var.
Evet, dediğim gibi ben şimdi nereye gidiyorum onu söyledim mi bilmiyorum ama ben dedeme gidiyorum. Gene günlerden dedem. 2 hafta oldu şimdi yanına gitmeyeli. Hatta 3. hafta olacak. Normalde her hafta gidiyorum. Yok, 2 hafta oluyor ya. Aynen. Tam tamına 2 hafta oldu gitmeyeli. Şimdi dedemin bir bakayım eksiği ne var falan. Alışverişlerini yapayım. Vaktime göre bir bakacağım. Aslında bir Ikea'ya gitmek istiyorum. Yolun üstüne giderken Ikea var. Oradan bir şeye bakmak istiyorum. Ama ki gitmeyebilirim. Belki Hollanda sınırına gidebilirim. Ona da bir karar veremedim. Neyse, karar verdiğimde <laughs> telefona elime alırım. Arkadaşlar ben biraz yola bakayım. Çünkü tutacak düşüp düşüp duruyor. Diğer tutacağımı da babama verdim. Ondan sipariş verdim mi bakayım. Vermediysem bir tane sipariş vereyim. Gerçekten böyle zor oluyor. Sizleri kocaman öpüyorum. Seviyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, dedeme geldim. Alışverişini de hemen yaptım. Biraz oturacağız. Und Opa, wie geht's dir heute? Sordum nasılsın diye bugün.
Etwas besser.
Etwas besser. Evet, biraz daha iyiymiş.
Die Tage bin ich ja mal hingefallen. Ne?
Wo?
Ja, hier.
Hier zu Hause, ne? Und hast keinem was gesagt, ne? Ja, typisch Ute oder Dilek, ne? <laughs>
Wen soll ich denn da sagen? Ich konnte ja nicht laufen. Mir tut ja der Arm und das tut mir ja sowieso weh.
Ja. Hast du dein Knie oder so verletzt?
Ja, das ist sowieso kaputt.
Ja, zeig mal.
Da habe ich ja die Strümpfe an. Ne?
Düşüp düşüp duruyor arkadaşlar. Oh, hast aber schöne Socken. Hä?
Was?
Hast du schöne Socken? Neue? Sind die neu?
Ja, die sind neu. Die alten war kaputt.
Die sind neu. Wer hat die denn geholt? Hm? Wer hat dir die Socken geholt?
Die hatte ich noch.
Gekauft? Die habe ich dir zum Weihnachten gekauft.
Ja.
Ja.
Die waren kaputt vorne. War der Zeh kaputt hier.
Ja. Ist egal. Jetzt hast du neue. Du hast neue Unterhose, du hast neue Socken. Alles neu, ne?
Ne, die Hose, die sind.
Ja, du hast aber auch drinne, guck mal, ganz viel neue Hose, neue Pullover und so.
Ja, da habe ich aber nicht.
Aber du ziehst ja nichts an. <laughs> Du ziehst immer die gleichen an.
Zieh das Gleiche an.
Ich weiß, nach wem ich komme. Ich ziehe auch immer die gleichen Sachen an. Ich ziehe meinen Schuh an, bis es kaputt ist. Ich habe so viel neue, aber die sind im Schrank.
Ja.
Ja. Und hast du mich vermisst?
Ja.
Ja. <laughs> Ich war in Türkei 5 Tage. Mama musste operiert werden.
Was?
Ja, die Ute, die musste operiert werden. Ich war 5 Tage in Türkei.
Du warst in der Türkei?
Ja, 5 Tage. Ja. Wegen Ute war ich in Türkei.
In der Türkei warst du ja operiert?
Ja, Mama wurde in Türkei operiert. Ja, drinnen kommt Geräusch.
Was?
Von wo kommt das Geräusch?
Was für Geräusch?
Draußen ist windig. War hier sehr viel Wind?
Hier war viel Wind.
Hier war viel Wind und schlimm, ne?
Oh, ich kann ja nicht raus.
Wir waren am Sonntag Holland Hochzeit. Hier durch Emmerich. Es war so windig, Opa, dass der Auto immer so fuhr.
Ja.
Ja. Heute geht's noch.
Heute ist normal.
Genau, heute ist wie Sommer.
Sehe ich an der Baum da.
<laughs> Ja.
Das ist der Einzige, der noch lebt. Die anderen sind kaputt.
Die anderen sind schon alle weg, ne? Die da hinten sind.
Die sind schon schlecht, ja.
Ja. Evet arkadaşlar, dedem gördüğünüz gibi iyi. Bir de kendisi de zaten diyor önceleri bakarak iyiyim. Arada bir düşüyormuş. O da artık yaşlılıktan dolayı denge tutamıyor. O zaman ben şöyle bir kelime çevireyim. Evet arkadaşlar. Resim çekelim.
Ich muss auch Haare tue ich selber da.
Soll ich schneiden hinten?
Die habe ich hinten geschnitten.
Soll ich schneiden? Aber die sind schon kurz. Saçın arkasını kesmiş.
Das
<laughs> Saçın arkasını kesmiş. Hı?
Was?
Ich sag, du hast deine Haare hinten geschnitten.
Ja.
Ja, alles selber, ne? Man ist selber der Friseur, der Koch, der Putz, ne?
Alles selber.
Heute ist Karneval, ne?
Was?
Gestern war Weiberfastnacht.
Gestern?
Ja, heute ist Karneval.
Ach.
Anfang.
Karneval, das ist mir egal.
Ja. Ist dir egal, mir auch. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman biz dedemle biraz oturalım. Anamı da arayayım, biraz sohbet etsinler. Ondan sonra dışarı çıkacağım, yola çıkmam lazım. Saat 1 oldu. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, <clears throat> herkese günaydın yeni günden. Bu ara fazla bir şey çekemiyorum. Kusura bakmayın ama şeye geldim şimdi, pazara. Bir iki yeşillik alacağım. Size de kalabalık değilse çekerim. Kalabalıksa ne aldım evde gösteririm. Şöyle bir çevireyim bakın.
Evet arkadaşlar, pazarı yaptım. Çok aşırı kalabalık yani, inanın. İzdiham gibi. Valla ne harcadım hemen söyleyebilirim. 10 bir yere verdim, 4 bir yere verdim, 2,5 bir yere verdim. Ne aldım? Kabak, salatalık, roka, dereotu, nane, rababa, Türkçesini bilmiyorum. <laughs> Yazarsanız sevinirim. Bir de bir poşet elma aldım, yani ufak elmalardan. Aynen. Başka ne aldım? Başka da bir şey almadım. <laughs> Bu kadarcık. Ve 16,5 euro verdim. İyi mi? Bilemeyeceğim. Hani Türkiye'dekiler de pahalı ama burası da pahalı işte. Önceden bu kadar vermiyorduk. Şimdi nereye gideceğim? Bir Lidl'e gideceğim. Osman'ın oraya. Bir cam silme ilacı almam lazım. Bir de şey almam lazım. Mutfak havluları var, el kağıdı ondan. Tuvalet kağıdı gibi ihtiyaçlar alınacak. Bir de süt alacağım. 2-3 pakette un alırım. Ondan sonra yallah eve. Hadi gidelim. Selam arkadaşlar. Evet, eve geldim. Biraz dinlendim. Biraz işim gücüm vardı. Onları hallettim. Şimdiki alışverişlerimi yerleştireceğim. Size şöyle bir ne aldım hemen bir kısa göstereyim. Pazar evdeki hesap çarşıya uymuyor gibi bir şey var ya hani <laughs> onun gibi oldu benimki. İlk önce pazardan ne aldım onu göstereyim. Pazardan şöyle rabarba istedi canım. Adamın eline giderken gördüm böyle var ya. <laughs> İçim gitti. Bunu biz böyle soyup içini yiyoruz ama dediğim gibi yani ben böyle seviyorum. Bunu mesela kekin içinde yani çilekli tartın içine falan da şey yapabiliyorsunuz. Güzelmiş tadı. Şöyle bir elma aldım pazardan. Rababa buna 2,5 euro verdim. Evet. <clears throat> Ondan sonra başka bir pazar yerinden böyle dereotu, nane, ondan sonra roka aldım. Annem arkada roka dikti. Oraya da bakacağım bir. Onlar ne halde?
Sonra biraz şöyle çıtır taze salatalık aldım. Biraz pahalıydı. Buna 2 ayva, bir de şöyle birkaç tane kabak aldım. 10 euro da buraya verdim. 16,5 euro pazara verdim. 2 paket ekmek aldım eve. Aldıklarımı buraya dizeceğim. Dışarı çıkacağım, geleceğim. Ondan sonra yerleştireceğim. Göstereyim dedim. Şöyle bir boya fırçası aldım. Boya fırçası. Boya için fırça aldım. Çocuk odasını yaparsam lazım olabilir diye. Lidl'deydi. Kuşların yemi var. 2 paket. Birisi arabada kaldı. Ondan sonra şöyle birazcık muz aldım. Yani fazla doldurmuyorum çünkü bir bakıyorsunuz yiyorlar, bir bakıyorsunuz yemiyorlar. Böyle 18'li bir yumurta aldım. Bir tane alufolyo aldım. Evde alufolyo kalmamış. Bir tane şundan aldım. Geçen almıştım. Bitti. Çok hoşuma gitti. Güzel yani. Öyle söyleyeyim. Bir tane şöyle cam ilacı aldım. Benden çok Osman kullanıyor. <laughs> Evet. Bir tane marul aldım. Dolapta da var çünkü. Fazla doldurmayayım dedim. Kırmızı biber aldım. Yani hafta sonu kahvaltı yaparız diye. Şöyle XXL ne? Mozzarella indirimdeydi. Ondan sonra 2 tane böyle zan aldım. Bundan evde var. Bir paket daha aldım. Yeğenim yarın doğum günü. Ona Bienenstich yapacağım. Bir de bunlardan aldım. Canım Frühlingsquark istedi. Böyle baharatlı quark. İçine ben bir de karabiber, pul biber ekliyorum. Ekmeğin üstüne. 3 paket böyle süt aldım. 3 paket un. 2 paket şeker. Yani aslında böyle temel aldım biraz. Az az aldım. Çünkü dolaplarımda bir yer yok. İkincisi hemen bozuluyor. Taze olsun dedim. Şöyle bir soğan, bir de patates aldım. Ondan sonra 4 tane yaş maya aldım. Bir tane limon aldım. Evet. Ondan sonra 2 paket böyle XXL tuvalet kağıdı aldım. Bir pakette şöyle büyük el kağıdı rulosu aldım. Evet arkadaşlar, yaptığım alışveriş bu. Hemen söyleyeyim. Şöyle kaba taslak. 16,5 pazara verdim. 55-56 euro da Lidl'e verdim. Bu benim bu hafta bana baya baya bir gider. Hatta <laughs> baya baya bir gider diye düşünüyorum. Çünkü dolabın içini komple boşaltmadan alışveriş yapmayı düşünmüyorum. Gerçekten böyle yeşillikte hani çok ihtiyacım olacak. O da zaten Lidl burada. Öyle yani.
Evet, bugün ufak tefek bir şeyler yaptım. Onları aslında size göstereceğim. Ama bir iki yeri daha yapayım, ondan sonra göstereyim. Çünkü başıma ne geldiğini siz <laughs> bir Allah bir ben biliyorum. Evet. Ben şimdi hemencik üzerimi giyeyim. Görümceme gideceğim. Çünkü Türkiye'den getirdiğim birkaç bir şeyler vardı. Ondan sonra oturacağız işte biraz sohbet falan işte. Hollanda'daki görümcem de geldi. Yarın da yeğenin doğum günü, geri gideceğiz. Bakalım. Biraz da gezelim yani, değil mi? <laughs> Hadi görüşürüz.